Bu video sadece bir sitenin değil, internetteki ilk hatıralarımızın hikayesi. Komik düğün kazaları, televizyondan çekilmiş ilginç anlar, lise skeçleri, ilk capsler ve bol bol kahkaha. YouTube'a karşı Türkiye'nin yerli gururuydu bir zamanlar. Ama şimdi bir tıklama yapıyorsun ve boş bir beyaz ekran ve sessizlik. Sanki bir zamanlar orada binlerce kahkaha, yorum, tartışma yaşanmamış gibi. Ne oldu İzlesene'ye? Neden bir anda kayboldu? Bu sadece bir sitenin değil, bir neslin internette kurduğu ilk duygusal bağın artık sessizliğe gömülmüş hikayesi. İzlesene.com'un kurucuları aslında genç yaşta büyük hayalleri olan iki kardeşti. Sidar Şahin ve Sener Şahin. 1980 yılında Şanlıurfa'da doğan Sidar Şahin, Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitimine başladı. Ancak üniversitenin ilk yılı tamamlanmadan girişimcilik heyecanıyla yanıp tutuşuyordu. Eğitimini yarıda bırakıp kendi yolunu çizmeye karar verdi. Bu kararı Türkiye'nin dijital girişimcilik tarihinde bir dönüm noktası olacaktı. Sidar'ın ilk ciddi adımı 2003 yılında geldi. Mobil oyun şirketi Funpak kurdu. Bu o yıllarda henüz emekleme dönemindeki mobil oyun pazarına cesur bir girişti. Funpak kısa sürede 30'dan fazla ülkede 20'den fazla mobil operatör ve portal üzerinden milyonlarca kullanıcıya ulaştı. Funpak'ın oyunları özellikle Avrupa, Orta Doğu ve Asya pazarında cep telefonu kullanıcılarına sunulmuştu. Şirketin bu dönemde ürettiği oyunlar basitti. Bulmaca, arcade, kart oyunları ve spor oyunları kategorilerindeydi. Türkiye'den çıkan bir mobil oyun stüdyosunun bu ölçekte başarı yakalaması o dönem için oldukça çarpıcıydı. Ama daha bu başlangıçtı. 2006 yılına gelindiğinde Türkiye'de henüz video paylaşım kültürü oturmamıştı. YouTube yeni yeni tanınıyordu. Çoğu kişi için hala yabancı bir kavramdı. İşte tam bu sırada Sidar ve kardeşi Şener Şahin bir fikirle ortaya çıktı. İnsanların kendi videolarını yükleyip paylaşabileceği bir platform. Böylece izlesene.com doğdu. O dönemde internet kullanıcıları forumlarda takılıyor, MSN'de yazışıyor, videoları ise CD'lerden izliyor ya da uzun süre bekleyerek indiriyordu. İnsanlar artık eline bir kamera ya da cep telefonu alıp kendince içerik üretmeye başladı. Şahin kardeşler bu boşluğu doldurmasıyla İzlesene bir anda talep arttı ve sadece birkaç ay içerisinde patladı. Kimi sokakta arkadaşını kameraya aldı, kimi okulda tiyatro gösterisini yükledi. Müzik grupları ilk demolarını İzlesene'ye koyuyordu. Düğün videoları, okul gösterileri, evde yapılan şarkı söyleme denemeleri bile ekleniyordu. Sınıf arkadaşımın düğününde sahneye çıkıp şarkı söyledim. O video İzlesene'ye yüklenmişti. Mahallede herkes konuşuyordu. Kahvede bile izleyenler olmuştu. O dönem bir videonun mahallede konuşulması bile popülerlikti. İzlesene, insanların ilk defa görünür olabildiği, kendi çevresinde meşhur hissedebildiği bir dijital vitrindi. Yani o yıllarda popüler olmak bir video linkinin MSN'de elden ele dolaşması, komşunun senin videoyu izledik demesiydi. Küçüktü belki ama duygunun büyüklüğü bugüne göre çok farklıydı.
Sitenin ziyaretçi sayısı hızla yükseliyordu. Çok kısa sürede milyonlara yaklaşmıştı. İzlesene artık sadece bir site değil, bir kültür olmuştu. 2007 yılında kimse fenomen ya da içerik üreticisi demezdi. Ama bir videoyla tanınan biri varsa onun adıyla yayılırdı. İzlesene bu yeni dijital görünürlüğün ilk tohumlarının atıldığı yerdi. YouTube vardı evet ama çoğu kişi hala İzlesene'ye video yüklüyor, orada izliyordu. Çünkü burası bize aitti. 2007 yılına gelindiğinde izlesene.com artık sadece video paylaşım sitesi değil, Türkiye'deki dijital hayatın merkezi haline gelmişti. Her yaştan kullanıcı oradaydı. Kimi arkadaşının komik anlarını yüklerdi. Kimi ise amatör kulübünü, çocuğunun ilk adımlamalarını yüklerdi. Kurucusu Senel Şahin 2006 yılında bir röportajda "Amacımız Türkiye'nin YouTube olmak değil, YouTube'a çıkmadan önce insanlara video paylaşabileceği bir yer sunmaktı" demişti. 2007 yılında düzenlenen Altın Örümcek Web Ödülleri'nde İzlesene içerik paylaşımı kategorisinde birincilik kazandı. Bu ödül sadece bir teknoloji başarısı değildi. Aynı zamanda o dönem kullanıcılarının da gururuydu. 2008 yılına gelindiğinde önemli bir gelişme yaşandı. YouTube Türkiye kapatılmıştı. İnternet kullanıcıları bir anda boşlukta kalmıştı. Alıştıkları video içeriklerine ulaşamıyorlardı. İşte tam da o sırada birçok kişi rotasını izlesene.com'a çevirdi. Zaten belli başlı bir kemik kitle elde etmişti. Bu gelişmeyle birlikte popülerliği hızla artmaya başladı. İzlesene zaten yerli bir platformdu. Hızlıydı, kullanımı kolaydı ve videolar Türkçe içerikle doluydu. Bir bakıma YouTube'un sustuğu yerde İzlesene konuşmaya devam etti. Sadece alternatif değil, bir sığınağa dönüşmüştü. Platform sadece komedi ya da müzik değil, bazı yerel haber görüntüleri, sosyal deneyler, röportajlar yer buluyordu. Hatta televizyon kanallarının yayınlamadığı görüntüler bile önce İzlesene'de yayılıyordu. Böylece platform yavaş yavaş kültürel belleğin bir parçasına dönüşmüştü. İzlesene.com büyük başarısının ardından dikkatleri üzerine çekti. 2007 yılında Türkiye'nin en büyük dijital medya şirketlerinden biri olan Nokta İnternet Teknolojileri tarafından satın alındı. Bu satış kağıt üzerinde bir başarıydı. Hatta 1-2 yıl boyunca YouTube Türkiye'nin kapatılmasıyla birlikte yükselişlerini sürdürmüşlerdi. Ama bu satıştan sonra kullanıcılar olaya o kadar parlak bakmıyordu. Çünkü site yavaş yavaş o ilk yıllarındaki samimiyetini kaybetmeye başlamıştı. Hatta bir kullanıcı yorumu şöyleydi: "Ana sayfada artık mahalleden videolar değil, markalı içerikler vardı. O eski amatör ruh yok artık." Kullanıcıların kendi videoları eskisi kadar öne çıkmıyordu. Bunun yerine lisanslı içerikler, dizi özetleri, müzik videoları, haber klipleri gibi profesyonel videolar vitrine taşındı. Kısacası İzlesene artık bir topluluk sitesi olmaktan çıkıp bir yayın platformu haline gelmişti. YouTube'un Türkiye erişimi artık serbestti. Mobil internet yaygınlaşıyordu ve sosyal medya devleri Facebook, Twitter, Instagram sahneye çıkmıştı. Artık kimse videomu nereye yüklesem diye düşünmüyordu. Çünkü o sorunun cevabı belliydi.
2010'ların ortasına gelindiğinde İzlesene artık eski İzlesene değildi. Artık ne o heyecanlı çekilen düğün videoları vardı ne de mahallenin ünlü çocuğu. Kullanıcılar birer birer YouTube'a geçerken İzlesene daha çok müzik videoları ve telifli içeriklerin otomatik oynatıldığı bir sayfaya dönüştü. Yıllar sonra gelen bir kullanıcı yorumu şöyleydi: "Bir ara yanlışlıkla girdim, sanki terk edilmiş bir lunapark gibiydi. Eskiden kendi videonu yükleyip yorumlar alırdın. Şimdi sadece birkaç büyük kanalın klipleri dönüyordu." İzlesene topluluk ruhunu kaybetmişti. Ve bunun farkında olan bir nesil için sadece bir zamanların YouTube olarak anılıyordu. Zamanla site arayüzü değişti. Kategoriler kayboldu. O çocukluk anılarının deposu olan platform sessizce köşesine çekildi. Bugün bu anılar kalmadı. Ne videolar var ne sayfalar. Ama o dönemi yaşayan herkesin içinde bir yerde hala duruyor. İzlesene.com sadece bir site değil, Türkiye'de internet kültürünün ilk dönem simgesiydi. İzlesene'ye video yüklemek, o yaşta sahneye çıkmak gibiydi. Şimdi sahne yok, perde kapandı. Ama alkışlar hala hatırlanıyor. Site 2011 yılında Nokta İnternet Teknolojileri tarafından yani Stellar Group tarafından satın alındı. Şenel Şahin bu sürecin teknik ve operasyonel tarafında aktif rol oynarken Sidar Şahin daha büyük bir vizyonun peşine düştü. Satıştan sonra Sidar Şahin girişimcilik yolculuğuna devam etti ve bir başka önemli projeye imza attı. Game Garden, bu oyun stüdyosu da kısa sürede büyük bir ilgi gördü. Türkiye'nin önde gelen medya gruplarından biri olan Doğan Medya tarafından satın alındı. Game Garden, sektördeki potansiyelin sinyalini çok önceden vermişti. Ancak asıl büyük adım 2010 yılında geldi. Sidar Şahin bu kez mobil oyun sektörüne çok daha güçlü bir giriş yaptı ve Peak Games'i kurdu. Başlarda Facebook üzerinden oynanan küçük oyunlarla büyüyen şirket, zamanla dünya çapında hit olmuş mobil oyunlar geliştirmeye başlamıştı. Tom Blast gibi oyunlar sadece Türkiye'de değil, Amerika ve Avrupa'da da en çok oynanan mobil oyunlar arasına girdi. Bu başarı 2020 yılında tarihi bir gelişmeye dönüştü. Amerikan mobil oyun devi Zynga, Peak Games'i tam 1.8 milyar dolara satın aldı. Böylece Peak Games, Türkiye'nin ilk unicorn yani 1 milyar dolar değerlemeye aşan ilk teknoloji girişimi oldu. Bu sadece Türkiye için değil, tüm bölge için sembolik bir başarıydı. Sidar Şahin'in bir diğer önemli katkısı ise Türkiye'nin e-ticaret devi Trendyol ile oldu. Trendyol'un ilk günlerinde şirkette aktif görev aldı. Stratejik büyüme ve dijital altyapı konularında kilit rol oynadı. Bugün Trendyol sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve Orta Doğu pazarında büyüyen bir e-ticaret devi haline geldi.
Tüm bu başarılar boyunca Şenel Şahin daha çok perde arkasında kalsa da İzlesene'nin kuruluşundan satış sürecine kadar birçok teknik ve operasyonel sorumluluğu üstlendi. O da dijital Türkiye'nin ilk yapı taşlarından biri olan platformun temel mimarlarından biri olarak anıldı. Bugün Sidar Şahin hala teknoloji dünyasında aktif. Türkiye'den çıkan küresel teknoloji markaları yaratma hedefiyle yeni yatırımlar yapıyor. Genç girişimcilere ilham vermeye devam ediyor. Onun hikayesi sadece başarılarla dolu değil, aynı zamanda her şeyin bir fikirle başlayabileceğini gösteren canlı bir örnek. Şenel Şahin'in adı İzlesene'nin güzel günleri anıldığında saygıyla hatırlanıyor. İki kardeşin ortak hayali bir döneme dijital bir sahne sundu. Şimdi o sahne sessiz ama bir neslin hafızasında hala ışıkları yanıyor.